Su bitmeye yakın yola çabuk kamerayı saklanıyor.
Taylan Bey, şu anda daha önce hani size numunesini vermiş olduğum yapıştırma rezistansın testini yapıyoruz. Kazanın içine bir miktar su koyarak suyun tamamen bitmesini bekliyoruz. Daha sonra termin attığını göreceksiniz. Şu anda su bitmek üzere. Şu anda su bitmek üzere.
Sinyal vermesi.
Su bitti. Termik attı şu anda, gördünüz zaten. Şu anda tekrar bir şoklama yapacağım. Şoklamayı göreceksin şimdi. Şimdi ısı düşmesini bekliyoruz ki termik devreye girsin tekrar. Şu anda termik tekrar devreye girdi. Tekrar kaynatmaya başladı. Biz bu işlemi şu anda ikinci kez tekrar ediyoruz. Rezistans arıza verene kadar da devam edeceğiz. Bakalım kaç defada, kaçıncı şoklamada rezistansın arıza vereceğine bakacağız. Onunla ilgili de size bilgi vereceğim ayrıca.